Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün tekrardan Meg kasmaya devam ediyoruz. Ee, en son yüz seksen iki kupaya kadar çıkarmıştık. Şimdi devam edeceğiz. Yine ilk maçtan sadece göstereceğim. Daha sonrasında kanalıma abone olursanız size ödül vereceğim. Aa, harita değişmiş. Ben haritaya bakmayı unuttum. Ee, şimdi yanımızda iki tane yük kutusu var. Tara kaçtı zaten orada. Eminim bak. Ah, yok. Kimse yok. Şuradaki yükleri rahat rahat alayım ben. Adamlara dalmadan. Şu, şu yükleri de alayım. Şu yükleri de alıp geleyim. Evet. E, bir tane, iki tane search var şu anda karşımızda. Şöyle beş yük olduk. Eee Search. Aynen, bir tane de burada olması lazımdı. Çok ortada kaldık. Ortada kaldık. Bizim buradan bir şekilde çıkmamız lazım. Ama nasıl çıkacağız? Hayır, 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 hayır. Evet, araya girmemem gerektiğini biliyorum. Eksi bir kupayla başladık. Çok güzel. Neyse, ben Meg'i biraz daha kasıp üç yüz dört, üç yüz, üç yüz yirmi kupada gö- Evet, üç yüz yirmi yedi kupa olduk. Ee, şimdi <clears throat> üç yüz elli kupaya kadar veya üç yüz altmış kupaya kadar bu şekilde oynayacağım. Girdik maçımıza, işte görüyorsunuz gaz var bir tane, düşük kupada gümüşü almış. Seviyor galiba gaz. Ben search varmış. Korktum. C Akses aksesuara basmayacağım. Hmm, çünkü çalılar var zaten, neyse. Ben hep videoda olduğumu unutuyorum, böyle garip garip şeyler yapıyorum şöyle böyle. Görüyorsunuz zaten. Neden böyle yaptığımı da bilmiyorum. Ama böyle yapıyorum mesela. Bak şöyle bir şeyler yapıyorum. Garip oluyor ya. Düştük düştük düştük. Robottan düştük. Hadi biraz daha vurayım. Ha bak, Frank var şurada. Az vurabilsem. Hı. Bir kaçmaz mısın bak? Ben daha kolay bir hedefim. Adam tekledi ya. Neden ultim dolmuşken üstüne gittim ki?
Çok çok güzel oynuyorum ben Brawl Stars'ı, değil mi? Çok güzel oynuyorum. Oh, tamam, sakin. Benim gibi tank bir tane var, o da Frank. Bak Edgar'ı buradan korkutacağız önce. Sonra ona bir dislike bastıracağız. Bak böyle öldüreceğiz sonra. Sonra şunu alacağız. Sonra bu yükü alırken şuraya saldırıp şöyle alacağız. Sonra önümüzdeki yükü alıp şuradaki çalıya kontrol edip bu çalıya gireceğiz. Daha sonra ilerleyip şu ortadaki çalıyı kontrol edip ortadaki çalıdan geçip bir sonraki çalıda birisinin olduğunu keşfettikten sonra onu ulti yaptıktan sonra yanımızdan Frank gelecek ve Frank öyle dolaşacak, takım olmaya çalışacağım ben onunla. Yanlışlıkla vurdum. Miko da olmayacak sanırım. Tamam. Öyle olsun. Alırım ben seni. Kritik bir durumdayız. O yüzden aksesuar bastım. Miko bir gelse. El Primo var şurada bir tane. Takım, team. Hadi hadi. Hadi yok olmaz. Ee, Miko, Miko beni çok gıcık ediyor. Sürekli kaçıyor. Gıcık oldum ben Miko'ya. Oh, El Primo. Bye bye. Sen benim yükümü çalacaksın ha? Bir akıllı sen misin? Ne oldu la? Hayır, hayır, hayır. Çok yanlış yaptım. Çok yanlış yaptım. Çok yanlış yaptım. Oraya girmekle çok büyük bir hata yaptım. Çok büyük bir hata yaptım. Bu arada siz yeni güncellemedeki yeni kostümleri sevdiniz mi? Bir sonrakinde e, yorumlara yazın. Draco mu kasayım? Colette mi kasayım? Çünkü artık Meg Meg'i üç yüz seksen kupa falan sonra artık serisini bitireceğim. Hatta bugün direkt serisini bitireyim ben bunu. üç yüz seksen kupa yapayım. Öyle bitsin bu. Artık. Onları dalarken, dalarken Türkçe mükemmel. Aksesuarı basacak. Ultisini bastı. Üzerime gelmesini bekleyeceğim. Ya da beklemeden direkt şöyle bir ulti. Atlayarak onu öldürdük. Biz bugün okula... Aha, kaza varmış. Bro. Savaşçı. Bir binebilsek. Olsun.
Neyse ben o zaman yetmiş yetmiş beşe kadar falan kasayım. Sonra son maçı da atayım. Sonra videoyu kapatalım. Evet, son maça geldik şimdi. Hem bronz üç yapacağım. Hem de e, yirminci rütbe yani üç yüz seksen kupa yapacağım. Acaba dört yüz mü yapsaydım? Neyse. Ya da dört yüz yapacağım. dört yüz olur mu ki? Alt tarafı yaparım ben. dört yüz yapacağım. Evet. Ee, son hepsinde kazanırsam son üç maçı beraber atacağız. Yani hepsinde kazanırsam. Her bir maç bir dakika sürse aslında yeter ya bize süre. Şuradan elim çok kayıyor. Bu arada ama zamanı geçtim. Bayram tatilinde ne kadar topladınız diye soracaktım. Fakat neden böyle bir şey soracağım ben bilmiyorum, neden ulti attım. Benim bir videom var biliyorsunuz, Maze kasıyoruz diye. Onda çok şey yapmıştım. Sürekli ultiye basıyordum. Kontroller falan değişik olduğu için. Dur. altı yük yedi yüklü mega karşı. Kim alır? Yorumlara yazın. Hadi. Hadi. Yok. Zor. Zordu. Hemen şuradaki ödülü alayım. Biriniz like attığı için veya biriniz abone olduğu için. Hatta iki kişi abone oldu. Dün biliyorsunuz bin beş yüz seksenlerde falan da şimdi bin yedi yüz seksenlerde. Görüyorsunuz benim dediğim her şey doğrudur. Şuradan bir üç yüz altında alalım, ne gerek varsa artık şu üç yüz altına. Zaten otuz iki bin altınım var benim, yani az biraz. Şu Louis'i almak istiyorum. beş elması alamam tabii ki. Ee, hemen devam edelim hızlıca. Ortada doğduk. Güzel.
Bu arada e, okula gidiyor musunuz siz? Ben gitmiyorum. Çünkü artık yani bitti sayılır okulda. Ders işlenmiyordur. O beş mi vuruyormuşuz, bekle. Aa! Daha yeni fark ediyorum ya. Daha yeni fark ediyorum nasılsa. Cordelius, Cordelius, hayır, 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 hayır. Hayır, Cordi ya Cordelius'tan nefret ediyorum. Şu ultimizin alıyor böyle. Hop yoksun. Bir yirmi kupacık ya. Tamam, ben on kupasını son son kupaya bari beraber kasalım. Çünkü ben videoda tam odaklanamıyorum. Konuşmam gerekiyor. Arkaya da koymuyorum zaten. Aa, kaydı kapatmayı unutmuş. Evet, ben size son maçı atacağız demiştik ya. Bak ben bundan bahsediyordum işte. üç yüz doksan dokuz kupadan bahsediyordum. Hadi son maç. Zaten yedinci olsam da altıncı olsam da sanırım oluyor. Evet. Ee, bu arada bir şey anlatmak istiyorum. Sizce ben güzel oynuyor muyum? on üzerinden puanım, puan verebilir misiniz? Lütfen. Bak şu çalıya girdi. Piper orada boşuna ateş ediyor. Kit buradan çıktı şimdi. Bak, bekle bak nasıl öldüreceğim. Ha, team mi? Ha, ta takım oluruz ya, onda bir sıkıntı yok. Ben sana biraz fazla vurdum, o yüzden bana güvenmez. Tara ne yapacaksın ha? Ne yapacaksın? Ne yapacaksın Tara? Sen git. Sen git. Sen git dedim bu arada. Küfür ettiğimi düşünmeyin. Ben küfür etmem. Sen git ne yapıyorsun diyecektim. Biraz kısık sesle söyledim. Ağzımdan biraz yanlış çıktı galiba. Çok boş yap. He tamam al team he. Yok gıcıklığını yapıyormuş ha, tamam. Öldürsen artık beni ya. Öldür öldür. Ya öldürecek misin? Ben seni öldüreceğim yoksa. Ha sonunda ya, bir şükür, ah şükür şükür öldüm. Şükür öldüm şükür. Bak altı. altı kupa. Yay, dört yüz yedi kupa olduk. Bir sonraki videoda görüşürüz. Like atıp abone olun. Abone olmadığınızı görüyorum bak. Şunu da açar. Abone olun ha. Döverim ha.